Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Siyah Bant'tan Efe.
Ve ben de Fatih. Efe ile birlikte bugün Tekkit oynuyoruz. Tekkit modlu survival bilenleriniz vardır aranızda.
Çok biliyordur yani. Yapmasana dostum.
Vur bir kere. Vur, tamam vur. Tamam, başlayalım mı? İlk, şurada ben petrol gördüm sanki. Oraya gidelim mi?
Tamam bekle, şu meşaleleri falan toplayalım.
Şu adanın öbür tarafında. Tamam, odun kas sen. Balta sende.
Abi Tekkit'te şey yok. <laughs> Şimdi ağaçlar bir saate kırılacak ya.
Olsun oğlum. Bayağı odun düşer şimdi. Eli kırılınca gelmiyor değil mi?
Elle daha çabuk kırılıyor ama.
Olsun ama bu şekilde hepsi düşüyor. Biraz odun topla sen. Bende balta yok.
Elma da düşer hem.
Ya şimdi sen bir iki tane şey yap. Tekne yap da karşıya geçelim. Şurada petrol gördüm ben.
Al şunları.
Ver.
Al bana yap. Ah.
Nerede?
Abi ne yaptım ben?
Nerede?
Al şurada şurada. Şuraya bıraktım.
Ya niye şimdi gelip de bana vermiyorsun pislik?
E sen niye geleyim ki? Allah Allah. Sen oyun oynuyorsun. Sanki sen gel olacaksın.
Ah, yanlışlıkla buton yaptım. Bir daha.
Oha, toprak alıyorum.
Bir daha.
Evet arkadaşlar. Bakayım FPS'im. Heh, iyi kasmasın yeter değil mi?
Ha.
Ya.
Lazım lan, lazım lazım. İşimiz var şurada.
Çevireyim.
İki tane yapıyorum ben.
Şunları yakacağım. Bir envanter düzeni çekelim.
Envanter düzeni sen niye çekiyorsun sanki? Oynadığın oyun ne arkadaşım?
Bilmiyorum.
Hunger Games mi oynuyorsun?
Ha, biliyorum biliyorum biliyorum. <laughs>
Ne biliyorum, deli ediyorsun beni ya. Hadi gel şuraya geçelim. Şurada biraz odun topla da orada, orası çöl, orada odun yok. Fidan filan varsa onları da al, lazım olur.
Var.
Ekeriz.
Aldım. 13 tane falan var.
Tamam.
Bekle şunu da kırayım da.
Tamam tamam. Şurada petrol var bak, kocaman.
Oh bakacağım. Abi R'ye basınca bir ses çıkıyor.
Hadi hızlı ol. Ne? Envanter düzenliyor ya.
Ha, bilmiyordum. Bot ver bana.
Al. Acıktım ben hafiften ya.
Al elmalar bende.
Tamam, bende de ekmek var.
Oo. Elinin hamuruyla sen bu işe karışma.
Şuraya geçelim mi? Ya espri yapma sen. Sen sus, mizah şov yapıyor bir de.
Ah, duramıyorum. Duramıyorum.
Geber.
Hayır.
Aldım ben teknemi.
Aha. Aha.
Şurası çok güzel, bayağı büyük bir şey benziyor. Buralara yerleşelim bence.
Bence de ama
Bir madene inelim de ilk önce.
biraz map'i keşfedelim ya. Şöyle yukarı şu tarafa keşfedelim.
Keşfedelim diyorsun değil mi?
Konuşamadım.
<laughs> Mağara falan varsa oradan girelim.
Konuşamadım.
Hiç öyle kazmakla uğraşmayalım.
Abi normal CTRL'ye alışmışım ya.
Ben şurada mağara falan gördüm sanki.
Ben CTRL'ye alışmışım ya. Koşamıyorum.
Ha şey, sürüm düşük ya.
Aynen.
Burada bir şey var, mağara gibi. Lav falan var burada.
Aynen. Dur lan bana bir kazma yapalım da.
Bende var bir tane taş kazma.
Ah ah ah.
Girme oraya.
Korktum.
Bende taş kazma var.
Ah lav varmış burada.
Lav var, oraya hiç girme. Ya girdin mi?
Çıktım çıktım.
Girelim mi oraya ya da? Lav da olsun.
Şu kaktüsleri alıyorum ben.
Lazım olacak da şimdi lazım değil. Çok da şey yok.
Hop.
Ha, aşağı düştü, çok değil. <laughs>
Mağara bul hadi.
Mağara mı bulayım?
Mağara lazım bize.
Ya sende map de var oğlum. Şuraya gidelim mi şu dağa?
Daha orada. Aa, güzelmiş bak orası.
Aslında şu dağa yerleşebiliriz.
Ama şey ya, petrol uzak, petrol yakın yerleşmemiz lazım.
Ya oraya temelli evimizi yaparız.
Bir
Buraya da gelişecek küçük evler.
ya şimdi bir şey yapalım da şuraya. Bir maden toplayalım biraz. Biliyorsunuz Tekkit'in ana şeyi maden üzerine kurulu.
Keşke video kaçta başladığıma baksaydım ya.
Bir şey olmaz, sorun olmaz.
Bu ne lan, yüklenmemiş bende. Sende yüklenmiş mi?
Burası bende de simsiyah gitti. Aa, mouse aldım ha bende. Şuraya gidelim mi şuraya doğru? Mağara falan var sanırım burada.
Neredesin? Neredesin?
Evet var. Sol tarafta.
Ha, ha düzeldi bende.
Bende de düzeliyor ya. Üzerine gidince.
Bende hafif kasma oluyor.
Kömür var burada. Kömür de çok lazım olacak bize ileride.
Çanklar yükleniyor. Kömür. Hafif, hafif kasma oluyor oğlum bende.
Ama mağaradan gir. Şimdi gerek yok. Mağara, mağara, mağara.
O yüzden aa, koyunları kes, koyunları kes.
Mağara buldum.
Bana beklesene be. İki tane taş kırsana bana.
Tamam. Şu an 3 tane yünüm oldu.
Bana al bir şey, taş kırsana.
3 tane yünümüz var.
Bana at şimdi, gel dibime at da.
Gel al.
Ya alma at işte.
Sen bana yapıyordun.
Ulan ben crafting'i açtım. Keseceğim.
Ne yapayım?
Fatih seni keseyim mi? Al işte.
Pislik yapacaksan bak baştan söyleyeyim, hiç oynamayalım Efe.
Ah sus ya. Ne kırıyorsun sen? Bu ne lan?
Kömür, kömür lazım.
Yüklen şu çanklar. Nefret ediyorum ha şu siyah kalmasına.
Ne yapayım oğlum? Sonuçta Minecraft'ın kendi hatası.
Şuraya meşale atıyorum ben az bir şey.
Sen ne yaparsan yap.
Bendeki dörtlü meşaleden birini atıyorum şuraya.
Parlaklığı artır, görüntü biraz kötü oluyor. Yoksa.
Benim mi?
Yüksek sanırım ya. Yükselttin sen. Tamam. Taş lazımsa gel vereyim.
Buraya. Var.
Yaptın mı? Aa, şurada şey var. Zombi var. Örümcek. Örümcek.
Öldür. Öldür.
Kılıç falan lazım bize ya.
Bende balta var, bekle.
Ben kılıç yapacağım.
Yap.
Sana yapayım mı?
Ben yap. Çubuğun yoksa vereyim.
Var bende.
Allah amına. Tamına ki.
Al şunu.
Ananı.
Al, attım.
Ah. Ne oluyor lan?
Şurada iskelet var.
Ah Furkan. Ah ah ah. Hemen yemek yemeliyim.
Kestim ben.
Tamamına ki. Oha o ne lan? Silver mı o?
Bu ne? Tinmiş bu. Kır. Buldun, Tekkit oynarken bulduğunuz bütün madenleri kırarsanız için çok iyi olabilir. Burada da bakır var biraz.
Al kır kır kır.
Tamam ben kırıyorum, sen kömürleri de al.
Ben şuraya bir meşale açacağım da kanka.
Başka ben... Tamam at sen meşale.
Şu, aa demir, sen o kömürleri kır, ben demir neyse.
Demir tamam. Demir de bize çok lazım olacak ileride.
Demir çok lazım olacak özellikle.
Evet.
Arkadaşlar bu seri devamlı gelecek. Devamlı.
Devamlı getirmeyi düşünüyoruz evet. Çok eğlenceli bir mod paketi Tekkit.
Gelişirsek hele çok daha güzel olacak. Şu oyunun sesini.
Yani biz biraz acemi bir kanalız.
Lan geliştirsek dediğim şey modda geliştirsek yani survival'da.
Meşale yok. <laughs>
Kanaldan bahsetmedim. Zaten kanal gelişmiş bir kanal.
Arkadaşım bari sus ya. Lan mouse dönmüyor. Ne oluyor buna? Bunun da pili bitti galiba. Şuraya inelim mi?
Pilim bitti. Var bende pil, bekle.
Karşıya geçelim.
Bekle lan beni bekle.
Tamam bekliyorum.
İsmini göremiyorum.
Kastı.
Şöyle meşale atıyorum ki.
Karşıya geçiyorum ben.
Bekle.
Tamam bir şey olmaz. Geçiyorum ben sanki. Ne olacak?
Ah ah ölüyorum. Ha, ölmüyorum. <laughs> Acıktım ben. Oha kanka burada bir sürü maden var ya buraya.
Tamam ben de yukarıdayım ben. Oraya da gelirim ben. Şurada bakır falan var, onları kazayım.
Anam burada da var bakır. Ananı satayım creeper.
Öldür öldür öldür.
Ah.
Patlamasın ya. Neyse örümcekler öldü.
Oğlum ya. Ölüyordum, azıcık kalbim kaldı.
Olabildiğince maden kaz. Hadi.
Tamam tamam. Lan bu maden yine geçti bu bölüm.
Madene geçecek. Geçti değil. Geçecek. Ama bozukluğu yapmayalım canım arkadaşım.
Biz sonra biraz maden... Aa yine creeper. Kaç kaç kaç.
Ya ben hasar gördüm burada. Üstteyim ben hasar gördüm.
Ne hasarı gördün?
Hasar gördüm oğlum.
Abi burası niye bu kadar dolu ya?
Yarım kalp gitti.
Ben bir de easy değil ya oyun. Oha.
Oo güzel. Demir buldum.
Aferin. Kanka ben de şey buldum. Kuars buldum 3 tane.
Aa kasıyor kasıyor kasıyor.
Oha kuars kazma yapacağım kendime.
Quartz. Aa yap. Bana da yapsana. Varsa fazla.
3 tane tam bulurum sana.
Ben bulamadım şurada. Demir falan buldum da bayağı bakır.
Kanka orada bir sürü var abi.
Bak envanteri düzenlemek için R'ye basabilirsin. Söyledim galiba sana da. Çok iyi oluyor bak, kendi kendine düzenliyor.
Oha ne oluyor lan?
Bak R oldu, düzenlendi.
Bende olmadı.
R'ye bas bak. Bak ben bastım R. Düzenlendi bak, gördün mü?
Ha öyle üstte düzenleniyor.
Ya bilgisayarlarımız şu an yan yana, Skype falan kullanmıyoruz. LAN bağlantısıyla açık server'a.
Ben vallahi açlıktan bunu yiyeceğim.
Rotten Flesh. Bende vardı bir tane ekmek de bana lazım, boş ver.
Abi o ses ne ya?
Burası bayağı genişliyor yalnız. Üst taraftan aşağıdansa.
Ah. Ya kaybolmadım da.
Her türlü bulursun.
TP atarız abi.
<laughs> TP açık değil mi?
Evet.
Hileler.
Aynen açık hileler.
Yani biz hile kullanmayı pek düşünmüyoruz da yani. Bir de ench denen bir şey var mesela. Siz hiçbir level harcamadan ench basabiliyorsunuz. Hangi tuştu pek bilmiyorum ama.
Ya X X.
X mi?
Aynen üst eşyanın üstüne.
Pek ben kullanmayı istemiyorum onu da hile olarak düşündüğümden dolayı.
Ya arkadaşlar biz sadece balta için kullanalım yani çünkü ağaçlar çok zor kırılıyor.
Sorun olmaz sonuçta. Oyunun zevki de bu değil mi Efe?
Eğer kabul ediyorsunuz. Ananı satayım.
Sana niye sürekli creeper geliyor? Senin çekiciliğin var Efe.
<laughs> Çekici bir çocuğum ben.
Çok çekicisin. Aa ben de buldum şey.
Kanka bende bir sürü... Ne?
Certus Quartz.
Kanka bende bir sürü maden oldu. Bayağı bir sürü demeyeyim de yani.
Bende de var bayağı.
Abi şimdi skeleton var.
Bende de var.
Sıçacağım ya.
Küfür. Niye şimdi durduk yere küfür ediyorsun? Amacın ne yani? Aa bir tane çıktı.
<laughs> Blok kitle kestim. <laughs> Furkan'ı anıyoruz buradan.
Rocket nedir arkadaşlar? Selamlar Furkan.
Ay göt. <laughs>
Ah kasıyor.
Lan bağlantısı ne güzel bir şey değil mi?
Çok güzel bir şey.
Hamachiyle uğraşmıyoruz. Şununla bununla uğraşmıyoruz.
Aynen. Direkt ben open to LAN diyorum. Ama Fatih açınca ben giremiyorum arkadaşlar. Sadece o sorun var.
Şimdi sen bunu niye açıklıyorsun? Açıklama gereği niçin diyorsun?
Bilmiyorum.
Mouse'un pili bitti.
Ananı satayım, ne oldu? Creeper var önünde.
Ya ben hasar gördüm ya.
Furkan, Fatih, ben game moda girsem bir şey olur mu?
Hayır. Hayır girme, hayır girme.
Abi iki kalp. Ben de game rule keep inventory açsam ilk bölüm için.
Hayır. Neredesin? Hayır açma.
Yemek lazım, iki kalp.
Ya al tamam, lanet olsun al ya. Hatta dur ben vereyim. Nasıl yapıyorduk lan onu? Dur. Give. Benim nick neydi lan? F T F. G R R ne?
Yemek ver.
Yemek breed. Breed 10 tane mi alsam yeter mi? 5 tane alayım.
10 tane. Ne diyor?
Breed, breed item ID'si istiyor. Al tamam, lanet olsun al ya.
Öyle.
Bana da ver. <laughs>
Tamam. Ne alayım?
Kasıyor kasıyor.
Arkadaş altın avuç alıyorum.
Ya kasıyor, mouse gitti.
Görüyor musun?
Mouse gitti, iskelet de bana şey yapıyor, ok atıyor.
Tamam bekle. Kritik dedim ben. Ne oldu lan şekilsiz?
Mouse'un pili bitti benimkinde Efe.
Ne?
Pili bitiyor.
Arkamda pil var, git al onu. Ben şu endermanı keseceğim.
Arkamda pil var.
Şu enderman.
Enderman niye vuruyorsun ki? Enderman abimiz bizim saygı gösteriyoruz.
Ben kritik diyeyim oğlum.
Oğlum Creative'de bak kullanma, hile yapma ya.
Ya tamam tamam.
Ya kullanma vallahi bak, hiç hoş olmuyor.
<gasps> Tamam tamam.
Oyunun zevki gidiyor sonuçta yani.
Al. Al şunu bir yiyeyim de bir gelip ağzıma sıçar yoksa. Al. Al.
O kadar niye alıyorsun ki arkadaşım ya?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ya oyunun şeye gidiyor yemin ediyorum ya. Acil ihtiyacım var anlarım da yani bu kadar almanın mantığı ne Efe?
Ya tamam tamam.
At şunları.
Ananı satayım. Kaç kaç kaç. Abi şunu kes. Kaç. Kaç lan. No.
Kahraman Fatih Creeper'ı öldürdü.
Ya bok ben kestim.
Şey var mı sende?
Ne?
Crafting table.
Odun var.
Crafting table lazım bana, yap. Bende odun da yok.
Al.
Bıraktım yukarıda galiba. 4 tane attı ya. Cimriye bak.
Ulan.
At. Kaç tane var sende?
Bir stek var.
Ya pislik ya.
<laughs> Ne oğlum? Al ya, al şu 4 tane diye al.
Benim kuartsım... Aa.
Abi 4 tane ham odunu şuraya attım. Düşünebiliyor musun Fatih?
Ne?
Şuraya attım.
Geri zekalı.
Alırım ben buradan 4 tane.
Alma hayır ya.
Bak fazla yani.
Geri zekalı ya.
Şöyle 4 tane bırakayım da.
Bana kazma versene azıcık kuarts kazayım. Kuartsım da yok.
Kazman yok mu?
Kazma mı yok işte, sorun orada.
Oğlum taş crafting yaptın ya, yapsana.
Üstte kuarts vardı. Şimdi ben bir daha kullanmak istemiyorum. Kuarts lazım bana.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Kuarts istiyorum ben.
Bana ne, bana ne? Allah Allah.
Ya.
Bir ilk önce biraz zenginleşelim ya.
Maden arıyoruz zaten bizim. Şu an yaptığımız ne? Dengesiz.
Islan.
Ayarsız.
Islan. At kafalı var mı? İnşallah sen.
Bak benim hakaretimi bak bana karşı kullanıyorsun. O hakareti ben yapmayı severim.
Aa, kuars buldum. Ama bir tane.
Ulan bana niye vermiyorsun ki?
Abi biri odama girerse burada ağlarım. Çünkü o kadar geliştik, konuştuk. Keserim ki. Abi sesler geliyorsa keserim ben burayı.
Şimdi açıklama yapmana ne gerek var Efe?
Suslan.
Bak benim haklı olduğumu bak sen de biliyorsun. Ben kaz oraya.
Arkadaşlar 2 dakika mikrofonu çekeceğim.
Aa, şurada bir şey var. Aa, taş ben koymuştum oraya ya.
Çekeyim mi Fatih mikrofonu? Mikrofonun kablosunu çekeyim mi 2 dakika? Sesler alana kadar. Ha?
Kasıyor, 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 kasıyor.
Ne videoyu çeken benim. Sen de ayarlarını düştür.
Kasıyor, kasıyor.
Sen de ayarlarını düşür.
Düşük, düşük zaten.
Onu satayım. Evet işte. Bir farkımız tarzımız.
Kömür kazdın mı sen?
Hayır, hiç kazmadım.
Bende hiç yok neredeyse.
Bende 9 tane var. Ya sana gerek yok oğlum.
Aha, oğlum gerek yok değil işte, lazım.
Videoyu çeken ben. Videoyu çeken benim oğlum.
Arkadaşım kömür bak maden için lazım.
He.
Madenleri eritmek için bir sürü kaynağa ihtiyacımız var bizim.
Odun kullanır.
Sen Tekkit'in ne olduğunu bilmiyorsun değil mi adam akıllı?
Yani sen biliyor musun?
Evet, ben daha önce oynadım. Bak sen...
Ben de oynadım.
Tamam arkadaşım, sana tartışmaya girmek istemiyorum.
<laughs> Ben de oynadım.
Oynamak değil yani, gelişmekle alakalı bu.
Tam ben de gelişmiştim.
Tamam. Sustum ben.
Gelişmemiş miydim? Sana chestlerin resimlerini atmıştım hatta.
Tamam tamam.
O kadar şeyim vardı. Neydi onların adı? Radyasyon şeyi neydi o? Platinyum muydu?
Uranyum.
Uranyum vardı. 3 stack. Sende var mıydı?
Sanki kullanabiliyorsun. Uranyum şey reaktör yaptı sanki kullanabiliyor yani.
Yapmıştım. Sonra map bug'a girdi.
Ah.
Benim kazmam kırıldı Fatih.
Benimki de kırılmak üzere. İki tane kuvarsım var benim ya.
Gel yap, sana bir tane vereyim gel. Benim 4 tane var.
Ver. Ver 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 ver. Neredesin?
Bekle.
Neredesin? Neredesin?
Gel.
Neredesin? Neredesin?
TP at oğlum.
Ya ne TP'si? TP kullanmak istemiyorum ben.
Bana ne Fatih o zaman? Ya ben kendime kuars yaptım.
Neredesin? Neredesin?
Bilmiyorum. Bir yerdeyim ben.
Bir çaba göster ya. Tamam, istemiyorum artık ben.
Tamam.
İstemiyorum seni.
İsteme çünkü kendi buldu. <laughs> Kuars bak bendeki.
<laughs>
Kazma.
Aferin.
Kömür kazacağım kanka.
Tin falan çok lazım olacak bize ya.
Aynen. Onlar bayağı lazım oluyor.
İlk şeyi karbon kömür çok lazım bize oğlum, kömür. Şey yapalım mı, köri?
Bende var.
Köri miydi neydi onun adı? Küvari.
Ha, o maden makinesi değil mi?
Evet evet, çok güzel o.
Onu yaparız ama biraz gelişelim.
Petrol çalışıyor. Yaparım ben. <laughs> Elmas da lazım evet.
Diamond lazım. Çok lazım.
Mouse'un pili bitiyor ya.
Ne yapabilirim Fatih? Pilini yanına getirdim. Ben sana dedim kablolu mouse'unu al diye.
Ah.
Ne oldu?
Kablo karmaşasıyla uğraşmak istemiyorum arkadaşlar.
Ne kablo karşısı? Konuşamadım.
Kablo karmaşası. Demir. Gördüğüm bütün madeni topla yalnız ha, lazım, bayağı lazım.
Topluyorum hepsini. Kömürleri toplanıyorum şu anda özellikle.
Tamam.
Kanka yaklaşık 40 tane kömür var şu anda.
Good.
Ah!
Şey neydi? Ha, Certus Quartz. Kazma, yeni kazma yaptım. Çok mutluyum.
Ne?
Şuraları alayım.
Ne diyorsun lan?
Yeni kazma yaptım, çok mutluyum.
Oha.
Aa, düşüyordum.
Lan dikkat et.
Bu seri bayağı uzun sürecekmiş gibi geliyor benim.
Benim de. Fatih 10 dakikayı geçti.
Tamam, bölersin.
Bence bu videoyu keseyim burada.
Sorun olmaz.
Bitsin bu ilk bölüm böyle olsun.
Tamam.
Pek bir şey yapamadık ama.
Ya maden kazıyoruz zaten, şey de bu. Olabildiğince maden kazın.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bunun gibi videolar.
Bir videoda kaç tane video çektik arkadaşım?
3 tane.
Ezberden konuşuyorsun. Yemin ediyorum bak, ezberden konuşuyorsunuz siz.
Aa gördüm seni bak, ta neredesin? Aa gördüm.
Tamam, ben de seni gördüm. İsmini gördüm ama şey yapmadım yani, gelmedim. Niye geleyim ki?
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bunun gibi tamam.
Bir videonun daha sonuna geldik. Ezberden konuşma bak.
Ya tamam işte, like ve yorum atmayı unutmayın.
Videomuz bitti yani, budur.
Bir dahaki videoda ne diyeyim yani?
Like ve yorum. Tamam. Tamam arkadaşım, bir şey demedim.
Atmayayım mı diyeyim. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.